Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını çekimlerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin kırk dördüncü bölüm çekimleri hızla devam ediyor. Tabii ben de sizler için yeni bölümden yepyeni kamera arkası paylaşımlar, oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını anında yayınlamaya devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.